Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün rank kasmıyoruz. Efsane bir bug göstereceğim ama bu şey değil mi? Bu harbiden efsane. Runik güçlü oluyor. TikTok'ta gördüm bu bug'ı ama yapılışını göstermiyordu adam. Yapılışını hani belki siz de görmüşsünüz. Burak Erol'du sanırım, eskiden Zulacıydı. Zulacılar bilir. Bu ağacın içine girme bug'ı. Hani harbiden her yerde oluyor. Denemedim. Sizle beraber deneyeceğim ama şu ateşle yapıldığı kesin. Zaten öyle yapıldığını düşünüyordum ben de. Çocuğun ateşi de eksiliyordu videoda. Nasıl yapıldığını göstermiyordu. Şimdi abi şu her ağaçta oluyor. Bu ağaçta olur mu bilmiyorum. O çocuğun ağacı inceydi. Şunda olabilir belki. Ama ben önce şöyle. Şimdi ben şu şekilde bu ateşinizi koyuyorsunuz böyle. Koş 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 koş. Böyle şuna doğru koşacaksınız. Ve bu şekilde, ah, olmadı tam. Ulan sıkıştırdım mı kendime? Hani bu şekilde yapıp gidiyorsunuz da ben biraz geride şey yaptım herhalde kendime. Bunu bakayım. Bir dakika, ben çıkmaya yeni maça geçtim. Az önce çıkamadım. Yani öyle çıkılmıyor. Tam yapmanız gerekiyor zaten. Yapamazsak hemen zaten yeni buz koyarız. Şöyle şu şeye doğru koşacaksınız. Bırakmayın hiç. Yine sıkışmadım değil mi? Tamam, sıkışmadım. Bu şekilde girebiliyorsunuz. Silahınız olacak. Mermi geçmez. Beşenini göstereyim dedim. Şu şekilde giriyorsunuz. Mermi geçmez. Hani üşene yapıp böyle ağaç büyük olduğu için dışarıyı göremiyoruz pek. Yakınlaşıp da yaparsın. Aa, attı dışarı. Böyle çıktığınız gibi daha giremiyorsunuz. Yine bunu yapmanız gerekiyor. Hatta şöyle tekrardan girmeyi deneyeceğim. Bu şekilde koşacak. Sıkıştım işte. Ah, tamam. Şimdi böyle atıyorsunuz ya. Attınız ya, durmayacaksınız orada. Yakınlaşınca, hatta şimdi bile yapabilirim. Önüne geçeyim oğlum, dur. Şöyle koşacaksınız. Tam ortaya koşmanız lazım ama yapamadım. Bir dakika. Şimdi ben bunu biraz uzağa koyayım da. Şimdi buraya koyduk. Ağacın dibine geçiyoruz. Eğiliyoruz. Ve koşuyoruz. Otomatik koşmayı aldım. Koşsun bu kendi. Lan niye giremiyorum? Ha, şunlar birbirine mi çarpıyor acaba? Sonuncu bu. Zaten yapımını gösterdim. Niye olmadı az önce ya? Koşuyorum.
Neredeyim şu an? Bunun içine girdim sanırım. Aynen. Şu diğerinin içine girdim, çıkamıyorum. Hani yapılışını gördünüz zaten. Koşuyorsunuz. Koşacaksınız ama olduğunuz yerde durmayacaksınız. Koşacaksınız. Bu her ağaçta oluyor. Hani atıyorum şuradaki ağaç, şuradaki ağaç, her yerde oluyor. Bu her ağaçta. Alanı Severni'ye verdi ya. Biliyorsunuz ki bizim Severni taktiğimiz var. Tam şuradaki evlere yatıyoruz. Ama eve vermezse alanı başka bir yere verirse, mesela şuraya veriyor atıyorum. Ya da şöyle başka yere veriyor. Siz ağaç olan yere gideceksiniz. Şu ateş runu olması gerekiyor. Runik güç olması gerekiyor. Sadece şu ateşten olsa yeter. Ateşi atıyorsunuz. Hemen koşuyorsunuz. Hani geçiyorsunuz. O şekilde yaparak ağacın içine girebilirsiniz. Ses verebilirsiniz. Düşmanlarınız size gelir. Yerinizi bilmez, ağacı kavralır. Hemen ağaçtan çıkıp vurabilirsiniz. Ama ban riski vardır bence bunun. Hani çok kullanmanızı önermem. Hani mesela düşmandan pusarken kullanılır aslında. Düşmandan saklanıyorsunuz. Adam gidecek, adama vurmayacaksınız. Adam gidecek. Yani adam yanınızdan geçip gitsin. Adam vurmamaya çalışın bu taktikle. Vurursanız ban yiyebilirsiniz. Video bu kadardı. Bu taktiğimiz bu kadardı. Hani bu işinize yararlı olabileceği için dedim. Hatta buraya sıkışırsanız gördüğünüz gibi az önce ışınlandı gitti. Bu şey gidiyor kendi. Hani beklerseniz, alan içindeyseniz, sıkıntı olmuyorsa bekleyin. Gitti hatta ve çıktım ben de. İşte kaç saniye, 1-2 dakikada gidiyor sanırım. Bu şekilde çıkıp yapabilirsiniz. İşte dediğim gibi düşmanlarınızı vurmayın. Bu kadar. Bu arada hesabı arkadaşlık isteklerinizi atabilirsiniz. Şimdi kabul etmeyeceğim ama atın, kabul ederim büyük ihtimalle bir ara. Çalan kişiyle konuştuk. Hani dediğine göre daha girmeyeceğim diyordu. Hani konuştuk onunla. Bekliyorum hani isteklerinizi atabilirsiniz ve 695K'yı sanırım şu anda popülerlikte. 700K olursak sevinirim. Bu kadar da video. Bu arada kanalımızı yeni gören arkadaşlar için ÜŞN tekli Fatih'im. Rank kasma taktikleri çekiyorum. Eğer videolarımı beğenirseniz hani bakabilirsiniz videolarıma. Eğer beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada 1000 abone olunca kanalın aboneliklerini açacağım demiştim zaten. Çok az bir abone kaldı. Hedefim bir 4-5 güne 1000 abone olmak. Hani o kadar yakın. 4-5 gün işte olmak. Sonra işte sanırım katıl butonu açılıyor. Katıl butonunu açacağım ama katılmak isteyen katılır. Hani katılın demiyorum. Katılmak isteyen katılır. En ucuz şeye getireceğim ilkini zaten. Katılmak isteyen katılır dediğim gibi. Kanalda eğer canlı yayın şeyi aktif olursa 1000 abone olunca canlı yayında açabilirim. Şu anda kanalda aktif değil, nedense bilmiyorum.
2 dakikada 300 MB oldu. O yüzden ben videoyu kapatıyorum artık. 1080 videomuz. Bu arada 1080 alıp izleyin. İnternetiniz elverişliyse. Taktik böyle işte, atıyorsunuz. Hemen koşuyorsunuz. Üstüne doğru böyle koşacaksınız. Koşacaksınız o şeyin. Sonra sizi ağacın içine atacak. İnce ağaçlarda da oluyor. Tabi çubuk ağaçlar oluyor ya. Bakayım buralarda var mı? Çubuk ağaçlar, Gatka taraflarındaki çubuk ağaçlar. Onlar da olmaz. Olsa da hani gözükürsünüz. Bunları acaba taşlarda falan yapabiliyor muyuz? Siz deneyip görün. Şimdi taşta da deneyeceğim bunu. Merak ettim. İçine girebilirim belki. Bence girerim. Şimdi değil. Lan yakına atmışım. Bir dakika, bu kendi duruyormuş. Şöyle yapacağım. Buraya geleceğim. Belki atar. Becerebilirsiniz. Deneyin yani. Her yere bile atar bence bu. Mesela kulübede adam var. Hemen atarsınız, girebilirsiniz. Zamanınız varsa yapabilirsiniz. Girip adam vurabilirsiniz ama işte ban sebebi. Ban olur bence. Ban yersiniz yani bence bundan. Bir de şu araba bug'ı var. Ondan kesinlikle zaten ban yersiniz. Arabada gözükmeme bug'ı. Ondan ban yersiniz. O yüzden onu paylaşmayacağım. Yapamadım da zaten. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.